Arkadaşlar, bugün Age of History 2 Büyük Britanya Kral serimizin yeni bölümüne sizin karşınızdayım. Ama öncelikle telefonda oynayanlar için bir şey göstermek istiyorum. Ayarlara girebilirsiniz. Harita dünya 4269 eyaletler. Eğer normal Age of History 2 oynuyorsanız sadece bu çıkmayacaktır. Bunu tıklıyorsunuz mesela. Şu ölçek çarpı 7 çarpı 6 diye seçebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki biz ölçek çarpı 1 yapalım. Kendi yüklenir. Mesela şimdi yaptık. Bakın yine oynayayım. Bakın görüyor musunuz? Telefondaki gibi oldu. Geri. Şimdi böyle yaptık ya. Ayarlara giriyorsunuz. Buraya giriyorsunuz yine. Çarpı 7 falan diye seçiyorsunuz dediğim gibi. Ondan sonra harita bayağı büyük oluyor. Bu mobilde oynayanlar için. Tamam. Gösterelim şimdi. Bakın. Sizlere böyle olacak. Tamam, şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu bölümde yatırım yapmayacağız. Onu söyleyeyim ilk olarak. Bir de yazıları değiştirdim. Şu sesi arttırdı. Takıldı öyle. Bakın. Mesela bizim ekonomimiz düşük. Değil mi? Buna bir şey demeyeceğiz. Direkt biz artık şey yapmamız gerek. Sonuçta tüm dünyayı ele geçirene kadar oynayacağız. Bayağı oynayacağız yani. Bir 100 bölüm sürer mi bilmiyorum. Ama sürmez ya. Küçük bir ordumuzu gönderelim hemen. Şöyle minnacık. Burayı. Çabuk sen nereye gitsin? Buraya buraya. Buraya en iyisi. Bir keşfettiyse de sıkıntı yok. Direkt alırız zaten kalan toprakları. Artık tüm eyaletler kolonize edildiğinde bir de şunu yapmıştım. O sıkıntı her tur çıkacak. Bunu da değiştirdim. Sıkıntı değil. O sıkıntı değil. Sakin sakin geçelim turları.
İki defa basalım da şimdi de kayıp geldi. 3 defa çıktı. Yani ben en iyisi bir sonraki bölümde bunu değiştireyim. Tamam, karma %100 olacak. Şuraya gel. Geldi. Yok, daha gelmemiş. Biraz var. Ama bu çıktığına göre az kaldı. Doğru anladıysam, yoksa var mıydı? Bakacağım. Buradan sonra görünmüyor. Nerede? Buradan böyle geliyor. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Buraya gelecek. Tamam. Büyük Britanya Krallığı, evet. Aa, bu ne? South Pacific Ocean. Şöyle baktım. Şeye benzedi ya. Bir yere benzedi. Neredeyiz yani? Bir yerlere gittik valla. Tamamdır. Buraya geldik. Şimdi tıkla şuraya. Orada değil, şuraya. İlk buradan mı başlayalım? Sonra artık yatırım yapacağız. Nüfus değil, yatırım. Bildiğimiz yatırım, ekonomi. Çünkü ekonomi düşük yani. Buralardan almasak bile asıl topraklarımızdan alırız. Şuraları güzelce yapalım. Ne kadar aldık şu an kadar? Bayağı almışız. Biz böyle bir devletiz işte. Yaş turu. Hemen şuraları alalım. Yine kalmadı diplomasi puanı. Şöyle koyalım. Yine kalmadı. Bence yani şuralara kadar bir gelelim. Şuralara. Ondan sonra yatırıma başlayalım artık. Çünkü gerçekten çok düşüyoruz ya. Devlet güçlü. Ekonomi yok ama. En iyi olsak bile yani o topraklarla ekonomi ne öyle? Ortalama 1000 yani zor buluyor galiba. Bakacağım. 231 ha. 2'ye katlıyormuş ama. Yani nüfusumuza göre şuna baktığımızda yani bu ne diyoruz? Öyle. Ya yine mi? Bu iki tur geçeceğim. Çok bekletmeyeyim diye.
Ya şuralara kadar bir gelelim dedik. Orayı da bitirdik galiba. Ha yok, bitirmemişiz. Şuralara kadar demiştik. Kim almış burayı? Hafsiler. Hemen inmeden şuraya gelelim. Hemen inmeden acilen o bölgeyi alalım. Hemen köşeden köşeden gidelim. Hemen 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 hemen. O bölgeyi almamız lazım. Yoksa Hafsiler gelebilir. Evet, tamam, devam edelim. Son iki eyalet kalmış. Tamamdır. Tamamdır. Tam buradan çizdik. Şimdi Hafsilerin gelmesi zor. Buradan da çizelim ya da yok, çizmeyelim ya. Belli zaten. Şu gösteriyor da. Alınca gidiyor işte. Keşfetmiş oluruz. Bakalım Hafsiler ne kadar ilerlemiş. İlerlemişsiniz. Biz şuradan da keselim de gelmesinler bizim buraya. Aman diyeyim, gelmeyin. Biz burada sakin sakin dolanıyoruz. Bize karışmak istemezsiniz. O konu zaten yani. Bize karışmak isteyen varsa yani çıksın savaş ilan etsin şu an. Cidden söylüyorum, savaş ilan etsin. Bir de 10 kişi savaş ilan ediyormuş bir anda. Bakalım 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 bakalım. Var mıymış savaş ilan etmek isteyen, yokmuş. Güzel. Ya da daha yeni gidiyor da olabilir haber. Yıl 1676 ya. Yeni gidiyor olabilir. Arkadaşlar ya da ben şimdi düşündüm de dünya fethi yapmayalım. Bir yükseltelim yükseltelim. Kaldığımız yerden başka bir ülkeyle oynayalım. Onu da öğrendim. Onu zaten biliyordum da. Yani Büyük Britanya Krallığı serimize başlamadan önce öğrendim. O şekilde söyleyeyim. İlk çektiğimizde değil. Hadi bakalım. Bitiriyoruz. Bakalım bir hafifleri. Yok, bu bölgeleri almamışlar. Boşuna telaş yaptık. Aa, yazı da buraya geldi sonunda. Şuralarda bir gitsin ne ya? Şöyle. Güzelce. Neden gitmiyor anlamadım da. Aa, pilimiz azalıyor. Durun arkadaşlar, bir şarjı takayım o zaman. Çok uzun sürmez. Hemen burada zaten.
Tamamdır. Bir de arkadaşlar. Ama neden söylüyorum ki, kapanırsa kapanacak zaten. Kapanmayla alakalı bir şey. Anlamışsınızdır eğer olursa video. Şöyle mükemmel yerlerimiz var ama ekonomi yok. Güzel yerler var. Oralar olmasa zaten biz bitmiştik ya ekonomide. Ya bir de şu turları yaparken ben vallahi bunu değiştireceğim ya. Çok sinir bozucu. Şimdi gerçekten kaydediyor. Anlaşıldı mı ya? Bir bakayım bizim. Ne? 576 bin. Tebrikler, bu kadar hızlı bu kadar gelişebiliyor muydun sen? Buraya yatırım yap. Yatırım yapalım buralara da. Ya Valletta neden öyle? Nüfus yok. Londra ikinci sıraya yükseldi. Tebrik ediyoruz. Başkentimiz yükseliyor. Nüfus açısından yüksek. Madrid. Kesinlikle. Unutmuştum. O yüzden yani. Şimdi hatırladım tabii ki de. Vazgeçilmezimiz. Şu an en iyi toprak ne? 67 bin var. 64 bin var. Bir saniye şuna bir bakacağım. Artı 88 gittik. Bak bunu Fransa Krallığı'ndan askeri erişim alarak giyebiliriz. Askeri erişim kabul edecek. Etti. Tabii ki de edecek. Orada bir yer... Ya niye tıkladım ya? Yine niye tıkladım? Yanlışlıkla. Ya harita. Şimdi ben şuradan basarsam 2000 falan. Şuradan basarsam 3000 falan. Bak hatta direkt nüfuslara bakacağım. En iyisi bura. Buradan basalım. Ya da dur şu üstlerden şöyle bir yerlerden. Ya hatta direkt Londra'dan mı çıkartsak? Yok ya. Londra'dan istemiyorum. Şöyle asıl topraklarından ya da dur şu ordumuzu getirelim mi? Hatta direkt çıkarma atalım. Hiç oradan getirmeye gerek yok. Neden gitmiyor? Gitti mi? Yok. Şurada var. Fransa askeri erişim de var. Neden geçmiyor? Allah Allah. Kapı mı girdi?
Şunu ben götüreyim. Hı. Ama buraya ha. Savaş ilan etmedik daha değil mi ya? Hadi hadi hadi. Gelin gelin gelin. Çok sinir bozucu, kesinlikle yapacağım. Kaldıracağım ya. Savaş ilan et. Al al al. Seri al, seri al. 6000 ne ya? Kocaman ekonomili yere yakıştı mı bu? Ben yakıştıramadım. Dev gibi bir yer aldık. Ekonomi uçuyor tabii ki de. Daha yatırıma devam etmeye gerek yok. Şurayı yap yeter. Diğer yerler hastalık. Burada mı hastalık? Yok. Burada ordu var diye. Şuraya getir. Yani %85 falan oluyor normalde. O yüzden yani baktım. Yoksa biliyorum düşük olduğunu tabii ki de. Şimdi bakıyorum tekrar. Ne yapsak? İstediğimiz bir şey yapabiliriz ya. Ama hiçbir ülkeyle aramı bozmayacak bir şey yapmak istiyorum. Bunu berbat. Direkt geç bunu. Bak bunu yaparsam tüm ilişkilerim bozulur. Bunu yaparsam da öyle. Aha hapsiler. Hapsiler evet. Avımızı bulduk. Ya bu ordu ne ya? Nüfusa geç. Ya dur. Direkt buradan. Madrid'den çıktı iyi. Ya biz bu kadar nüfusla yatırımı yaptık. Bir işe yaramadı mı ya? Şuralardan bas. Yine de bas vallahi. İyi yerler ama bas yine de. Biz yaparız nüfus yatırımı ya. Haftaları bir bitirelim. Sonra artık nüfus yatırımı yapacağım buna ya. 16.000 çok az yer vardı. 14.000'e düştü şimdi zaten. Şimdi şu ordularımızı Fas'ın başkenti Rabat'ta toplayalım. Madrid'den al şuraya. Buradan da buraya. Ya yeterli olur ya. Yeterli olur. 62.000 ordu bastık ya. Bu da yeterli olmazsa artık ya. Bu da yeterli olmazsa. Yani neymişsin diyeceğim. Hatta bir saniye. Şöyle.
Direkt şu topraklarını ver. Kabul edecekse hiç savaşmamıza gerek kalmaz. Etmedi. Vay vay vay. Biz 100.000 ordumuz var diyoruz, sen inanmıyorsun ha. O zaman sana gireriz. 3 ordu mu? Ya ne diyorsun ya sen? 18.000. Hayır hayır hayır. Nereye atacaksın? Dur. Ben şu ordumu biraz şuraya göndereyim. Hatta biraz alayım. Şöyle gönder direkt. Şuraya da git. Ah oraymış. Boşuna gönderdim. Hemen tabii kendi toprağına bakıyorum. Şuraya saldıramayacağım da yine de saldır. Gerçi saldıracak. O 22.000'le. Aynen. Evet, şuradan bulunan. Ya iyi misin ya? Beklemiyordum senden. İyi misin? Tabii oraya saldır hemen. Diğer yerlerde ordum var biliyor. Hemen oraya. Bir yeri almaya çalışıyorlar. Askerleri düşürmeye değil. Vallahi sanırım artık bitmişsindir ya. Artık bitmediysen ne diyeyim sana? Sen saldır. Birkaç tur şu 9000'lik ordumuzu oynatmayacağız bu son turda. Saldırın saldırın. İstediğiniz kadar saldırın. Daha gücümüz kalmadı. Şu alalım. Hatta şu aletteki orduyla işimizi kolaylaştırma amacı. Ha iyi, buralar bizim değilmiş. Şöyle bir baktım. <laughs> O neydi ya? Şimdi biz yani nereden atacağız? Buradan ya, pes. Mısır bitirdi adam ya. Biz yeni saldırıyoruz. Biz güçlenmesini bekliyoruz rakibimizin. Boşuna ya. Hep istemiyoruz saldırmak. Çok iyi hatırlıyorum. Orduları arkadan çıkarmadan arttıracağım ve of ya. Şu hastalıklar ne oluyor ya? Sen şuraya git. Sen Mısır'a desteği yolla. Ve sen ise direkt Kahire'ye çıkmak için şuraya git. Vallahi mükemmel hareket ettirdik. O zaman şuraya mesela biz yapabiliyoruz. Şuraya artık bundan sonrası Hah, bu indi. Bu indi. Güzel. Diplomasi, aman diplomasi diyorum. Hareket puanımız boşa durmayacak. Ya bu kimse? Tlemcen mi bu? Napoli. Renklerimiz çok benziyor. Rengimizi değiştirelim biz. Ya yok ya, bizim rengimiz güzel. Seninkini değiştirelim. Şöyle olsun seninki. Fransa gibi oldu da şimdi neyse. Bir garip oldu. Şuraya da az gönder. Direkt şuraya. Diğer yerden saldırmadım. Hala devam ediyor otomatik. Bakalım başka bir çıkarmamız başarılı olacak mı? İki tanesi şimdi geliyor. Efsane hareketler. Bir şuradaki ortada geliyor. Her yönden geliyoruz. Her yönden, her yönden. Tavsiye dersin sonun yakın. Ya sen neden buraya indin? Sen gelene kadar bitirdik. Sen en iyisi şuraya direkt in. Sen şu tarafa git. İyi oldu, burada az ordumuz kalmıştı. İyi gördüm onu. Boş boşuna destek olacaktı. Da artık çıkarma atmayacağım şuradaki ordularla. Adam bitti ya. Adam bitti. Adam bitti ya. Adam bitiyor. Bakalım. Bizim amacımız Afrika. Bizim amacımız Afrika. Diğer topraklar beni ilgilendirmez. Ya şuna boyun rengine baktıkça ya. Garip ya. İyi orduları var hala. Garip. Böyle topraklardan beklemezdim. Böyle uzaktan da güzel görünüyormuş ya alırken. Bir tane nereye bir yeri mi aldılar? Valla şura ya, ben buraya saldırdım. Ne garip bir şey ya. Orada yendiler demek ki. Demek ki orada yendiler. Ordu kaybolmuş olamaz yani o an. İmkansız yani bizim oyunda ordu kaybolması. Ben şu ana kadar hiç görmedim böyle bir şey. Eminim yani yenildik orada. Oraya saldırı yaptık çünkü. Gördüm ben. Kahire düştü. Gerçi sanki başkentleriymiş gibi düştü diyorum ya. Mısır sanki. Ya hani 60 bin ordusu var mıydı? Bakacağım. 53 bin. İyiymiş ha yine.
Yani ben 104.000 demiştim. Adam anca çıkara çıkara 60.000 bile çıkartamadı. Yani ben daha ne diyeyim ya. Bu ultimatum ya aman ne uğraşıyoruz ki. Üst kısmı alacağız. Şöyle hepsini al diyeyim bir. Hepsini alıyoruz ha. Dur devam edelim o zaman. Hapsileri şöyle bitirelim artık. Siz bizi çok kızdırdınız. Ayıp oldu. Ayıp oldu bayağı. Bize kızdınız, kızdınız, kızdınız da kızdınız. Ya oradan gitme işte. Sen şuraya gel. Ya tamamıyla değil. Şuraya. Şöyle doğru git. Sense şuraya. Yani şuraya şöyle geç. Ben şu an risk alıyorum. Kontrolüme baktıkça. Risk aldığımı düşünüyorum ya. Çok fazla bölündü. Ya oraya. Ya hayır. Yani teker teker de alabilirmişiz. Bunu öğrendik şu an. <laughs> Şöyle teker teker alalım. Ya saldırı yapabiliyorlarmış. Vay vay vay. O zaman düzgünce döneceğiz şimdi. 643 mü? Ha. Anca 643 oldu çıkartırsınız işte. Ya bir oraya gönderilmez ama. Ya hayır. Oradan saldırı yokmuş. Buralar ne? Buralarında yani yıldızı geliştirmiş adam. Kolonilere bakmıyorlardı ama bu adam bakıyor. İyi. Yok. Daha fazla yıldızımızı düşürmeden biz en iyisi barış yapalım. Gerçi düşürmemişiz de şöyle bir al. Adam tabii ki de kabul edecek. Güzelce. Pek güzelce olmayacak da 149 eyalet aldık. O zaman ben burada videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Ve görüşürüz.